Son zamanlarda ABD'nin gündeminde bir dava var ve bu davanın içeriği gümrük vergileri. Normal şartlar altında ABD Anayasası'na göre yani anayasal olarak gümrük vergilerini koyma, oranlarını tespit etme, ürünleri tespit etme yetkisi Kongrenin yetki alanındadır. Fakat ABD Başkanı Trump oldukça istisnai bir yasaya dayalı olarak, olağanüstü durumlarda kullanılan bir yasaya dayalı olarak, yani bu yasada ABD'nin ulusal güvenliğini tehdit etmesi durumunda kullanılan bir yasa, bu yasaya dayalı olarak gümrük vergilerini çıkarmış, uygulamaya koymuş ve ciddi bir gelir elde etmişti, vergi geliri elde etmişti. Fakat ithalatçı birlikleri, ticaret birlikleri ve sektör temsilcileri, özellikle otomotiv, çelik, alüminyum sektöründen, bu endüstrilerden sektör temsilcileri bunu federal mahkemelere taşımış, gümrük vergilerinin anayasal olmadığını iddia etmiş, davalar görülmüş, temyizler tamamlanmış ve şu anda ABD Yüksek Mahkemesi'nin önünde bir dava dosyası olarak duruyor. Önümüzdeki aylarda bunun kararı verilecektir diye bekleniyor. Fakat buradaki tartışma şu anda ABD bu uzun süreli devam eden bir tartışma, uzun süredir devam eden davalar. Şu anda gündemdeki tartışma şu: eğer Kongre ABD Başkanı Trump'ın yani onun iradesiyle konulan bu vergilerin anayasal olmadığına kanaat getirirse ne olur? Çünkü anayasal olmadığına kanaat getirirse bir, vergi oranları tekrardan değişmek zorunda kalır. İki, şu ana kadar toplanmış vergilerin iadesi söz konusu olacak. Yani iade talepleri gelecek ki bu şu ana kadar toplanmış yaklaşık 100 milyar dolardan bahsedilen bir vergi geliri var. Bunun iadesi ve bir 10 yıllık projeksiyonda bu tarifeler, bu gümrük tarifeleriyle elde edilmesi umulan yaklaşık 1 trilyon dolarlık bir vergi geliri vardı. Bundan da feragat edilmesi anlamına geliyor. Tabii Trump ve yönetimi bu vergi gelirinden mahrum olmamak için Anayasa Mahkemesi'nin, yani onların ABD Yüksek Mahkemesi'nin bu vergilerin anayasal olmadığına karar vermesi ihtimaline dayalı olarak bazı seçenekler hem medyada hem de bu çevrede tartışılmaktadır. Bunlardan biri 1974 yılında çıkarılan ve başkana her seferinde 150 gün olmak üzere vergi oranlarını %15 arttırma yetkisi veren bir yasa. Tabii bu yasa 150 günle sınırlandırdığı için geçici bir önlem olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla Trump'ın daha kalıcı bir şeye yöneleceğini öngörmek, daha doğrusu bunun için çabalayacağını söylemek ve bunu tahmin etmek çok zor değil. Yani yeni araçlar üretmeye yönelecektir diye bekliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda verilmesi gereken bir karar var ve bu karar ABD Başkanı'nın yetkisinin ya genişletildiği ya da sınırlandırıldığı ve mevcut şekliyle muhafaza edildiği şeklinde yorumlayabileceğimiz bir sonuç doğuracaktır.